Geldik. Siyaset ne diyor buna? Siyasete bir bakacağız. İşte Sağlık Bakanı emin ellerdeyiz dedi. Ve şöyle bir baktığımızda buna, siyaset buna cevap verecek ama siyasetçinin bulaşmadığı, iyileri bir yana koyuyorum bak. İyi siyasetçileri kimse onlar bir yana koyuyorum. Ama siyasetçi dediğimiz o tiplemenin bulaşmadığı yer yok.
Sağlık emin ellerde. Burayı görünce zaten insan gururlanıyor.
Oysa ki açıklamasının üzerinden neredeyse 48 saat geçmişti Sağlık Bakanı'nın. Sağlık emin ellerde dedi. Ama Türkiye sağlık alanında tarihinin en büyük skandalıyla yenidoğan çetesiyle yüz yüze geldi.
Hiç utanmadan daha 2 gün önce sağlık emin ellerde açıklamasını nasıl yaptınız? Bu ülkenin geleceği olacak bebeklerimiz öldürülürken siz İstanbul İl Sağlık Müdürüydünüz.
10 masum bebeğimiz maddi menfaat sağlamak amacıyla katledilmiştir. Bu suçlar işlenirken dönemin İl Sağlık Müdürü olan Sayın Sağlık Bakanı neredeydi? Biz bu olayların sorumlusu olan Sayın Sağlık Bakanı'nı istifaya davet ediyoruz.
Bu lanet olası çetenin çökertilmesi yetmez. Devletteki bütün bağlantılarına bakmak lazım.
Yenidoğan çetesine ilişkin soruşturma sürerken CHP Sağlık Bakanı'nı istifaya çağırdı. Muhalefetten de tepkiler arka arkaya geldi.
Memleketin çivisi iyice çıktı. Hangi siyasi görüşten, hangi siyasi partiye yakın olursa olsun kimse kimseyi korumasın. Bu vicdansızların, bu ahlaksızların başı ezilsin ki bir daha böyle bir şeye, yani yenidoğan çetesi ne demek ya? Yeni doğan çocukları başka bir yere sevk edip pahalı tedavi yapacağız diye hayatlarına mal olan bir iş yapıyorlar.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Türkiye'yi yavrularının çete elinde can verdiği bir ülke haline getiren yozlaşmışlığı masaya yatırmadan bu davanın eksik kalacağına inanıyorum derken Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da sosyal medya üzerinden tepkilerini dile getirdi.
Şimdi bakın yani Fırat Sarı dediğimiz kişi, doktor bu adam, geçmişte PKK üyeliğinden yargılanıyor. Daha sonra işte belli bir zamandan sonra dışarı affediliyor. Çete lideri bu. Eski bir PKK'lı. Murat Mantuş denilen kişi geçmişte iddia ediliyor. O da bu çetenin içerisinde Devlet Bahçeli'nin koruma amirliğini yapmış kişi. Düşünsenize, para bunları nasıl birleştiriyor? Birinin PKK'la yargılanması var, diğeri MHP kökenli olduğu iddia ediyor. Ama buluştukları ortak nokta para. Ve bir anda hangi dünyalardan, farklı dünyalardan gelseler de birbirlerini çekiyorlar ve tabii onları çeken para ve çeteyi kuruveriyorlar. İşte para böyle bir şey. İnsanı fena bozuyor. Acaba bunlar ne ceza alacaklar? Herkes de bunu merak ediyor değil mi? Lütfen YouTube'daki soruya cevap verir misiniz? Özgür Özel tam Sağlık Bakanı konuştuğu sırada bir etkinlikteydi. 14. Gazi Paşa Çekirdeksiz Nar ve Tropikal Meyve Festivali'ndeyiz de ekibi atmıştır bunu. Yani kendisinin bunu atabileceğini tahmin etmiyorum bu yoğunluk arasında. Ve ardından tam da Sağlık Bakanı konuşurken ve bir sürü eleştiri geldi Özgür Özel'e. Muhalefet lideri olsan İstanbul'a gider o hastaneleri basar ortalığı ayağa kaldırırdın dendi. Özgür Bey İsviçre'de muhalefet yapan bir parti başkanıymış gibi hareket etmeyin dendi. Özgür Bey, Özgür Özel'e yine gündeme dair bir yol haritası belirlemek üzere genel merkeze ben mi gideyim ne yapayım anlamadım ki diye mesajlar çok fazlaydı. Sonra da zaten bununla ilgili mesajlarını da verdi. Bakalım bunun arkasından ne gelecek? Yani en az 10 bebekten bahsediliyor. Başka başka yerlerde var mı yok mu onu bilmiyoruz. Mehmet Bey diyor ki hayat mı çok zor yoksa biz mi zorlaştırıyoruz? Karar veremedim demiş. Cinnet geçireceğim. İnsanlıktan çıkmış bunlar. Bunlara zaten insan denmez. Ve az önce Yaşar Bey dedi ya, bu insanların çocukları da vardır. Ya eve gittiğinizde siz o çocuklarınızın suratına nasıl bakıyorsunuz? Doktoru, hemşiresi, osu busu. Nasıl yapıyorsunuz ya? Kansızsınız. Başka hiçbir şey diyemeyeceğim sizlere. Ve geldik ekonomiye bakacağız biraz. Şimdi ekonomide biliyorsunuz 2025 yılı bütçesi de açıklanıyor. Bütçede neler var neler yok göreceğiz hepsini. Peki önce Cumhurbaşkanı bütçesinden <laughs> başlayalım. Cumhurbaşkanı bütçesi süper. %30 zamlandı. Tabii asgari ücrete de %30 zam gelir mi diye bir soru soruyoruz. Ama bu zam yetmez tabii asgari ücretliye. Ama bu zam Erdoğan'a ve tabii ki saraya yeter.